Onunla konuştuğum bütün küfürleri, yalanları, hakaretleri, yani Rahmani olmayan sözleri söyledikten sonra kul diyecek ki ya Rabbi da dilime güvenim yoktu. Dilimin ne söyleyeceğine güvenim yoktu. Dil yumuşaktır, eğri büğrüdür, her tarafa döner. Ayrıca bana da boş boğaz ve geveze derdiler. Yani benim dilimin öyle bir sağlamlığı, bir güzelliği yok. Bana da arkadaşlarım boş boğaz, geveze derdiler. Benim dilim dünyada da doğru söylemezdi zaten. O yüzden de ben onun şahitliğini kabul etmem. Dünyada da benim dilim doğru söylemezdi. Gevezeydi, boş konuşurdu. Ahirette de o yalan söylüyor. Sen onu yarattığın için sana sırt çevirmedi. Dilim bana sırt çevirdi. Ben dilimin şahitliğini ne yapmam? Kabul etmem. Çünkü o dünyada da benim baş düşmanımdı. Onun yüzünden ben çok ceza aldım. Başıma gelmeyen sıkıntım kalmadı. Üstelik başıma ne geldiyse dünyada o dil denilen aletin yüzünden geldi. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ifadesiyle dil insanoğlunun en amansız düşmanıdır diyor. Bir adamın dili onun en amansız düşmanıdır. Bir kelime söyler dinden çıkar. Bir kelime söyler başı belaya girer. Bir kelime söyler toplumda değeri düşer. Bir kelime söyler günaha girer. Bir kelime söyler yuvası boşanır. Yani dil kadar tehlikeli bir düşman yok diyor. Kul da diyecek ki ya Rabbi zaten benim dilime dünyada da kimse güvenmezdi. Geveze derdiler, yalancı derdiler. Onun başından ben, onun yüzünden benim başıma gelmeyen musibet kalmadı. Bu yüzden ben dilimin yaptığı şahitlikten razı değilim. Allahu Teala da buyuracak ki vücut azalarından başka hangisinin şahitlik yapmasını istiyorsun? Onu söyle, ben onu konuşturayım ama günahlarını kabul et. Kul da diyecek ki ya Rabbi ben bir şey diyemem ki, onların hepsini sen yarattın, ben ayırt edemem, sen seç. Allahu Teala da ey eller siz söyleyin.